Hayrola yine diktin gözlerini?
Unuttun değil mi?
Ben hiçbir şeyi unutmam. Bilmiyor musun sen beni? Neyi unuttuğumu düşünüyorsun?
Yemedim ama boş ver. Hani boşanma avukatı ayarlayacaktın sen bana?
Unutur muyum ben ya? Sen ne diyorsun? İşten güçten vakit bulamıyoruz ki. Dün de işte aynen böyle aradı. Ha işte burada.
Benimki de burada. <laughs> İşlemler tamam artık. Çok teşekkür ederim, unutmamışsın.
Unutmaz Aslı'cığım. Fil hafızası var onda. Bana ne kızıyorsun ya?
Al işte. Ara.